Beni başıma bak, bırak şu adamı, zaten boşayacağım.
Evet, ufak bir sıyrık var. Hemen alalım o sıyrığı.
Öykü tam seni tutarken o...
Sıyrığı alalım diyor ya. Ya buna kim diploma verdi ya?
Sarp kızı gör, aman Allah'ım, aman Allah'ım olamaz de.
Aman Allah'ım.
Ha, bana da Mustafa düştü.
Aman Allah'ım, olamaz.
Senin başına ne oldu de.
Senin başına ne oldu?
Adam çarptı adam.
Ya bunlar aynı arabada değil miydi?
Öykü. Manyak mısın Öykü, sen doktor öyle söyleyince ölecek miyim doktor de bayıl.
Bayılayım.
Evet.
Bayılma taklidi yapsam?
Çevir, dön, buna dön. Hayır, gerçekten bayıl.
Evet. Bayılma taklidi yap. 3, 2, 1 buyurun.
Ölecek miyim doktor?
Ya ölecek galiba ya.
Doktora bak, moral verişe bak.
Arkadaşım sen gir devreye, doktor arkadan şey yap.